Fayton kelimesi Türkçeye Fransızcadan geçmiştir ve kökeni Yunan mitolojisindeki güneş tanrısı Helios'un oğlu Phaethon'a dayanır. Hikayeye göre Phaethon babasının güneş arabasını kullanmak için izin alır. Atların kontrolünü kaybederek dünyayı ateşe vermeye başlar. Zeus daha fazla zarar vermesini önlemek için Phaethon'u bir şimşek ile vurur. Phaethon sonradan Po olarak adlandırılan Eridanus nehrinin ağzına düşer. İlk defa genel ismini fayton olarak verdiğimiz yük veya insan taşımak için kullanılan araçlar Osmanlı'da kullanılmaya başlamıştır ve batıdan getirtilmiştir. Aslında halk arasında bundan önce ve 1950'li yıllara kadar kullanılan at yerine çekicileri öküz olan fayton tarzı araçlar kullanılıyordu. Özellikle İstanbul sokaklarının dar ve dolambaçlı olmasından dolayı İstanbul sokaklarında atların hızlı hareket edememesinden sebep öküz ile çekilen faytonlar oldukça yaygındı. İstanbul'da en yaygın olarak kullanılan binek hayvanları ise atlardı. İnsanların çoğu atlar ile gezerlermiş. Aradan çok geçmeden at arabaları yani faytonlar genellikle kullanılmaya başlanmış. İnsanların yolculuk sırasında sarsılmaması için yaylı arabalar yani körüklü veya yaylı faytonlar yapılmaya başlanmış. Günümüzde kullanmış olduğumuz araç tipleri olan pick-up, kamyonet, minibüs tarzı fayton çeşitleri kullanılıyormuş ve hepsinin kullanış amacı farklılık gösteriyormuş. Bu faytonların 6 kişilik ve lüks olanlarına katip odası, 4 kişilik olanlara ise talika ismi verilmiş. Bu faytonlar tek ya da çift at ile çekiliyormuş. Daha sonraları Avrupa'da yaygın olarak kullanılan hinto adı verilen faytonlar kullanılmaya başlanmış ve Osmanlı ailesi kullanırmış bu hinto tipi faytonları. Tanzimat devrinde ise Avrupa'dan sırasıyla landon, kupa ve bundan sonraki genel isimleri de fayton olacak olan fayton ismindeki fayton çeşitleri Avrupa'dan ithal edilmiştir. Avrupa'dan ithal edilen bu fayton çeşitlerinden fayton halk arasında biraz daha geç yaygınlaşmış ancak en çok tutulanı bu olmuştur. Sultan II. Abdülhamit Han devrinin son yıllarında 1900'lü yılların sonuna doğru bato isminde birkaç fayton getirtildi. Bu faytonu ise diğer faytonlardan ayıran özelliği tekerleklerinin lastikten olmasıdır.
Taşra'da kullanılan iki çeşit fayton vardı. Biri üzeri meşin kaplı binek olan, halk arasında yaylı ismiyle anılan, bir diğeri ise tatar arabası veya vurgun diye adlandırılan yük taşımak için kullanılan araçlardı. Kullanılan bu faytonlardan sonra faytonun yerini alacak olan ilk aracın topraklarımıza girişinden önce biraz bu otomobil tarzı araçların tarihinden bahsedeyim. İlk otomobil 1769 yılında Fransız Nicolas Joseph Cugnot tarafından yük arabası adını verdiği buharlı bir otomobildir. Saatte 4 kilometre hız yapabilmesine karşın direksiyon ve fren sisteminin olmamasından dolayı bu araç bir duvara çarparak durabilmiş ve ilk otomobil macerası böylece son bulmuştur. Gerçek anlamda ilk otomobil ise bu ilk aracın yapılmasından tam 107 yıl sonra bilgi ve tecrübe birikimiyle 1876 yılında içten yanmalı motor teknolojisi ile Alman Deutz şirketi adına Alman mühendis Gottlieb Daimler tarafından yapılmıştır. Evet, soy ismi yabancı değil. Daimler bugün Türkiye'deki Alman arabalarının satışını yapan şirket. Bu otomobil olmasa da bu tarz araçların Osmanlı'ya geliş tarihi ise 1895'tir. 1895 yılında 2. Abdülhamit Han döneminde İstanbul Gümrüğü'ne o güne kadar gümrük tarifelerinde yer almayan 4 araç gelir. İthal edilebilmesi için gümrük tarifelerine bu araçlar ne oldukları tam anlaşılamadığı, hatta nasıl çalıştırıldığı pek kestirilemediğinden de olsa gerek zatül hareke, yani kendiliğinden hareket eden anlamına gelen isim ile kayıt edilmiş ve topraklarımıza girmiştir. Bu araçlar ülkeye girdikten sonra İstanbul'daki ilk kaza ise 28 Mart 1910 günü Beşiktaş Meydanı'nda olmuş. Bir aracın yayaya çarpması sonucu yayanın hafif yaralanması şeklinde atlatılmıştır. Ölümlü ilk kaza ise 1912 yılında bugünkü Şişli Camii'nin bulunduğu mevkide bir Arnavut vatandaşa otomobil çarpması sonucu vatandaşın hayatını kaybetmesi ile olmuştur. Otomobil sürücüsü olay yerinden kaçmıştır ve daha sonra olayın tahkiki ile birlikte araç sürücüsü yakalanmıştır. Araç sürücüsünün ise İtalyan elçiliğinin şoförü olduğu çıkmıştır. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra otomobillerin yaygınlaşması ise 1927 yılında Ford Motor Company ile hükümetin imzaladığı 25 yıllık anlaşma gereği Tophane Gümrük Depolarında montaj fabrikası kurulması ile başlamıştır. Ford Motor Company burada kurduğu montaj fabrikasıyla 450 işçiyle günlük 55 otomobil ve 15 kamyon üretebilecekti.
Ancak hiçbir zaman 48 otomobilin üzerine çıkamamıştır. 1928 yılında Türkiye'de toplam 2500 civarı otomobil olduğu tahmin ediliyor. Günümüze kadar baktığımızda ise atlar ve büyükbaş hayvanlar ile başlayan bu macera faytonlara, faytonlardan buharlı arabalara ve daha sonraları benzinli araçlara, dizel araçlara, gazlı araçlara ve günümüzde ise elektrikli araçlara kadar gelmiş bulunmaktayız. Daha farklı ulaşım araçları olsa da uçak, tren, helikopter, gemi gibi en fazla tercih edilen ve kullanılan araçlar kişisel otomobil olan araçlardır. Yapılan ve üstünde çalışılan yeni projeler ise uçan otomobiller olarak gözüküyor. Ancak kim bilir, belki uçan otomobiller hayatımıza girmeden kişisel olarak kullanabileceğimiz uçan jetler hayatımıza girecektir. Tıpkı buharla çalışan otomobilin ilk denemelerinin yapılıp ancak içten yanmalı motorların hayatımıza girdiği gibi. Bu konu hakkında sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Sizce 30 yıl sonra yani 2050 yılında kişisel olarak ne tür araçlara sahip olacağız? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.